Herkese merhaba arkadaşlar, transfer haberleriyle karşınızdayım. Video başlamadan önce abone olup like atarsanız sevinirim. Şimdi günün sorusunu sorup videoya geçelim. Ziraat Türkiye Kupası'nı hangi takım kazanır? Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. Garnacho'nun mevcut kontratı Haziran 2025'te bitecek ve Telegraph United'ın daha iyi bir anlaşma için oyuncuyla ileri düzeyde görüşmelerde bulunduğunu bildirdi. 18 yaşındaki oyuncu bu sezon United'da bir çıkış yaşadı ve şimdiden 15 kez forma giyerek kulübün onu uzun vadeli bir sözleşme yapmaya ikna etti. Ancak Kırmızı Şeytanlar bu konuda aceleci davranmamakta. Çünkü geçmişte kötü bir tecrübeleri var. Real Madrid ve İtalyan devi Juventus'un genç oyuncu için yoğun bir ilgisi olmasına rağmen United Garnacho'yla yeni bir sözleşme yapacağına inanmakta. Garnacho bu dönem şimdiden 2 gol ve 4 asist oynamakta ve birçok kişi tarafından geleceğin yıldızlarından biri olarak kabul edilmekte. United Januzaj ile geçmişte kötü bir tecrübe yaşayarak o dönemin genç yıldızıyla uzun vadeli bir sözleşme imzalamıştı. Belçikalı yıldız adayı David Moyes'un A takımına girdikten sadece 2 ay sonra 2015'te 5 yıllık sözleşmeyle ödüllendirildi ve kanat oyuncusu kontratının sonunu Dortmund ve Sunderland'de kiralık olarak geçirirken büyük bir hayal kırıklığı yarattı. Kırmızı Şeytanlar bu durumun tekrarlanmamasını istemekte ve Garnacho ile sözleşme görüşmeleri yapmak için ağır davranmakta. Barça'nın deneyimli orta saha oyuncusu ve kaptanı Busquets, Ronaldo'yu da kadrosuna katan Suudi Arabistan ekibi Al Nassr'dan gelen 20 milyon euroluk teklifi geri çevirdi. İspanyol basınından AS'ta yer alan habere göre bu teklifi kabul etmeyen 34 yaşındaki oyuncunun gelecekteki giyeceği forma netleşmedi. Barcelona Teknik Direktörü Xavi geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada kontratı sezon sonunda bitecek olan Busquets'i takımda tutmak istediğini söylemişti. Daha önce MLS'te forma giymek istediğini belirten deneyimli oyuncunun ismi Real'in eski yıldızı Beckham'ın sahibi olduğu ABD takımı Inter Miami ile de anılıyordu. Görünüşe göre kendi rüya takımını kurmak için çalışmalarını sürdüren Al Nassr'ın bir sonraki transfer hedeflerinin Eden Hazard, Ramos ve Keylor Navas olması beklenmekte. Bu isimleri kadroya katmak isteyen Al Nassr, dünyaca ünlü oyuncuları kulüpten ayrılmalarının ardından elçilik yaptırarak Suudi Arabistan'a Dünya Kupası'nı düzenleme hakkını kazandırmak niyetinde. İngiliz basını Premier Lig'de en yakın rakibi City'nin 8 puan önünde yer alan Arsenal'in transfer döneminin son iki haftasını oldukça hareketli geçirebileceğini öne sürdü. Transferdeki bir numaralı hedefi olan Mudryk'i astronomik bir ücret karşılığında Chelsea'ye kaptıran Londra ekibinin önümüzdeki günlerde somut adımlar atılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Mudryk'e alternatif olarak Diaby'i ve Zaniolo'yu belirleyen Arsenal'in önümüzdeki günlerde bu oyuncuların kulüpleriyle masaya oturması beklenirken Sky Sports'a göre Leverkusen Diaby için 100 milyon euro talep etti. Mudryk'in bonservis bedelinin transfer piyasasındaki bedelleri yükselttiği kaydedilirken bu durumda United'ın 97 milyon euroluk Antony transferi de etkili oldu. Leicester City'nin kontrat yenileyemediği Belçikalı yıldız Tielemans'a da adı anılan Arsenal'in önümüzdeki günlerde bu oyuncu için teklif yapıp yapmayacağı da büyük bir merakla beklenmekte. Kış transfer döneminde yeni bir transfer yapmak isteyen Tielemans'ın transferi oldukça zor gözükürken yazın boşa çıkacak oyuncunun yeni takımından oldukça büyük bir imza parası almasına kesin gözüyle bakılıyor. As'ta yer alan haberde Katalan ekibinin Depay yerine Wolverhampton forması giyen Guedes'i transfer etmek istediği öne sürüldü. La Liga'da daha önce Valencia forması giyen Portekizli kanat oyuncusu bu sezon Wolverhampton formasıyla Premier Lig'de 13 karşılaşmada forma giyerken Bu maçlarda 1 gol ve 1 asist yapmıştı. Benfica altyapısında parlayan ve 2017'de 30 milyon euro karşılığında Paris Saint-Germain'e transfer olan Guedes, burada kaldığı dönemde beklentilerin oldukça uzağında kaldı. 2018 yazında 40 milyon euro karşılığında Valencia'nın yolunu tutan 26 yaşındaki oyuncu kariyerinin en iyi dönemlerini ise bu takımda geçirmişti. La Liga'da geçtiğimiz sezon 36 maçta 11 gol ve 6 asiste tamamlayan Guedes, performansıyla Portekiz milli takımının da önemli oyuncuları arasına girmişti. Premier Lig'de son iki sezondur mutlu sona ulaşmasına rağmen bu sezon Arsenal'in gerisine düşen City, Arjantin ekiplerinden Vélez Sarsfield orta saha oyuncusu Maxime Perrone'yi 9,3 milyon euro karşılığında renklerine kattı. TyC Sport'ta yer alan habere göre İngiliz ekibi oyuncunun serbest kalma bedeli 8 milyon euro olmasına rağmen kulübüne yaklaşık 9,3 milyon euro ödedi. Vélez altyapısında bir dönem United forması giyen ve şu anda teknik direktörlük yapan Gabriel Heinze tarafından fark edilen Perrone, takımının Copa Libertadores yarı finale ulaşmasına önemli bir rol oynamıştı. Defansif orta saha olarak forma giyen genç oyuncunun stili Barça forması giyen Frenkie de Jong ve Real'in yıldızı Valverde'ye benzetiliyordu. Şu anda Kolombiya'da düzenlenen Güney Amerika U20 Şampiyonası için Arjantin ekibiyle birlikte olan Perrone, milli maçların tamamlanmasının ardından sağlık kontrolü için İngiltere'ye gidecek ve kısa bir süre içinde yeni takımıyla antrenmanlara çıkacak. Trossard Brighton'da geçirdiği 3,5 yılın ardından 26 milyon sterlin değerindeki bir anlaşmayla Arsenal'e katıldı. Gol Arsenal'in bu transfer için ilk etapta 21 milyon, bonuslarla birlikte ise toplamda 26 milyon sterlin ödeyeceğini bildirdi. Kuzey Londra ekibi Premier Lig'de şampiyonluk mücadelesini güçlendirmek için 28 yaşındaki oyuncuyu renklerine bağladı. Arteta'nın takımı lig tablosunda 8 puan farkla lider. Arsenal menajeri Arteta transferle ilgili şunları söyledi. Leandro yüksek teknik yeteneği, zekaya ve Premier Lig'de ve uluslararası düzeyde büyük deneyime sahip çok yönlü bir oyuncu. Leandro sezonun ikinci yarısına girerken takımımızı güçlendirdi ve hepimiz onunla çalışmayı dört gözle bekliyoruz ifadesinde bulundu. The Times Arsenal'in yaz transfer dönemi için İngiliz yıldızla sözleşme imzalamayı birinci öncelik haline getirdiğini yazdı. Chelsea ve United'ın ise uzun süredir Rice'ı takipte olduğunu ve hala onu transfer etmek için uğraştıklarını vurguladılar. Ancak Arsenal şimdilik yıldız orta sahayı takımına katmaya en yakın kulüp olarak biliniyor ve böylece mavilerden Mudryk'in intikamını alacaklar. Arsenal Premier Lig'in zirvesinde ve bu sezon şampiyonluk yolunda. Son şampiyon City'nin 8 puan önündeler. Arteta'nın takımı kupayı kaldırabilirse Rice'ı Kuzey Londra'ya çekme umutlarını arttıracağına inanmakta. Chelsea ise şu anda Premier Lig'de 10. sırada ve gelecek sezon Şampiyonlar Ligi'ni kaçırma tehlikesiyle karşı karşıyalar. West Ham kontratı 2024'te sona ereceği için 24 yaşındaki oyuncuyu muhtemelen bu yaz satmak zorunda kalacak. Ancak Arsenal'in onu almak için sezon sonunda yaklaşık 100 milyon dolar ödemesi gerekebilir. Arsenal Declan Rice'ı getirerek Londra'daki ezeli rakipleri Chelsea'ye transfer çalımı atacak ve ısrarla istedikleri ancak Mavilerin Shakhtar Donetsk'ten 109 milyon dolara kaptığı Mudryk'in acısını çıkaracaklar. Gündemin ilk sırasına Parma'nın Hollandalı sol beki Jayden Oosterwolde'yi yazan Fenerbahçe transferde flash bir hamle yaptı. Fenerbahçe İtalyan ekibine son olarak 5,5 milyon euro bonservisin yanı sıra sonraki satıştan %20 pay teklif etmişti. Fanatik'in haberine göre Parma'dan henüz yanıt gelmezken yönetim farklı bir seçeneği daha masaya koymayı planlamakta. Parma ikna etmek için takas formülü önerilecek. Fenerbahçe'nin teklif eklemeyi planladığı oyuncuların Lemos ve Bruma olduğu öğrenildi. Eğer Parma isterse iki oyuncuyu birden takasta kullanabilir. Ancak İtalyan ekibinin söz konusu takas olursa farklı bir ismi hedefleme ihtimali yüksek. O isim de Zajc. 28 yaşındaki orta saha oyuncusu 2 sene Empoli'de, bir sezonda kiralık olarak Genoa'da olmak üzere 3 yıl İtalya'da oynamıştı. Parma'nın bu ülkede önemli bir pazarı olan Zajc'ı Fenerbahçe'den isteme ihtimalinin yüksek olduğu öğrenildi. Sloven oyuncunun Fenerbahçe ile sözleşmesi sezon sonunda bitecek. Yönetim bu teklife sıcak bakabilir. Ancak Zajc'ın ne yanıt vereceği belirsiz. Galatasaray'da transfer çalışmaları bir hayli hareketli geçmekte. Galatasaray orta sahaya takviye yapmak için arayışlarına devam ediyor. Konya ile sözleşmesi gelecek yıl sona erecek olan Hadzi Ahmetoviç için transfer çalışmalarını sürdüren Aslan'ın gündemine iki yeni isim daha geldi. Orta sahada Portekizli yıldızı Sergio Oliveira ile rotasyona girebilecek ve onu yedekleyebilecek bir oyuncu arayışında olan Galatasaray, Brøndby forması giyen Anis Slimane ve Standard Liège'de oynayan Raskin için harekete geçti. Transfer sezonunda 6-8 numara oynayabilen bir yıldız oyuncuyu takımına katmak isteyen Galatasaray, iki yıldızdan birini kadrosuna katacak. Danimarka ekibi Brøndby ile sözleşmesi gelecek yıl sona erecek olan 21 yaşındaki Slimane, bu sezon 21 maçta 3 gol attı. 21 yaşındaki Raskin'in ise Standard Liège'de sözleşmesi sezon sonu bitecek. Genç oyuncu bu sezon forma giydiği 18 maçta 1 gol atıp 4 asist yaptı. Galatasaray yönetimi iki yıldızın transferini kısa süre içinde sonuçlandırmak niyetinde. Slimane'nin Danimarka ve Tunus pasaportu bulunmakta. Genç yıldız Tunus milli takımında 26 kez görev aldı ve 4 gol atmayı başardı. Beşiktaş Vincent Aboubakar transferini açıkladı. Beşiktaş'tan yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Yıllar değişir, yollar değişir, formalar değişir ama sevda değişmez. Beşiktaş Aboubakar transferinin mali detaylarını da açıkladı. Profesyonel oyuncu Aboubakar'ın transferi konusunda oyuncuyla 21 Ocak 2023 tarihinden itibaren geçerli olmak üzere 2024-25 sezonu sonuna kadar 2,5 yıl artı 1 yıl opsiyonlu olarak sözleşme imzalanmıştır. Maaş bütçesini 40'tan 30 milyon euroya düşürmek isteyen Trabzon'da teknik direktör Avcı, yönetimden sağ kanat ve hücum hattı için imkanlar dahilinde bir takviye istedi. Sol kanat, sağ kanat ve forvette görev yapabilen Ola Brihilsen, geçtiğimiz sezonda da gündeme gelen ancak transferi gerçekleşmeyen 99 doğumlu oyuncu için Molde ile ilk temas kuruldu. Trabzon 23 yaşındaki oyuncuyu satın alma opsiyonuyla kiralamak niyetinde. 1.75 boyundaki futbolcu gelmek istiyor. Görüşmeler olumlu yönde ilerlemekte. Kulübüyle 2024 yılının Aralık ayına kadar kontratı bulunan Ola, bu sezon çıktı 11 resmi maçta 5 gol atıp 3 asist yaptı.